Merhabalar, hoş geldiniz. Şu anki bu işi yapmam o 4-5 yaşlarında annemin beni kuaföre göndermesiyle başladı bence. Ya beyefendiliği, onun böyle o saçlarının atışı, her şey beni aşırı derecede etkiledi. Ben orada aşık oldum aslında işime. Beni yılın en başarılı microblading uzmanı olarak seçtiler.
Yılın en başarılı microblading uzmanı ödülü Damla Özcan Beauty oluyor.
Hoş geldiniz.
Tatlı dil, güler yüz ve tabii ki de Damla Özcan Beauty. Bu kapıdan çıktığınız zaman her zaman güler yüzle çıkmanız için çabalıyorum ben. Esnaflık bence benim doğuştan kanımda var.